Çocuklar, bu dersimizde grafiği verilen fonksiyonun tanım kümesinin bulunması ile ilgili örnekler yapacağız. Sorumuz yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun tanım kümesini bulunuz. Sorumuzu öncelikli olarak bir ekran görüntüsünü alalım. Dikkat ederseniz eksi üç, dört e, x değerlerimiz sınır değerleri. Y değerlerimiz en aşağıda eksi bir, en fazla da beş değerine kadar çıkıyor. Bu arada fonksiyon, dikkat ederseniz grafiğimiz yükseliyor, sonra tekrar düşüşe geçiyor. Sonra tekrardan yükselerek dört noktasında burada sonuçlanıyor. Tanım kümesi bulunurken x değerlerini dikkate alacağız. Verilen grafiğe göre x'in en küçük değeri eksi üç, en büyük değeri de dörttü. Ancak x eşittir sıfır için fonksiyonun tanımlı olmadığını gördük. Bakın x eşittir sıfırda fonksiyon tanımlı değil. Neden? Çünkü beş noktasının içi boş. Tabii aynı zamanda dört noktasında da tanımlı değil. Onun da içi boş. Çizdiğimiz şekli nerede sıçradığını, yani burada bir boşluk kalıp oradan devam ettiğini gördüğümüz zaman o boş olan noktalar fonksiyonun tanımsız olduğu yerler. Şimdi o halde eksi üç ile dört aralığında eksi üç dahil ve dörtten küçük olan değerler ama x sıfırdan farklı. O zaman fx fonksiyonunun tanım kümesi, bakın eksi üç, dört yarı açık aralığı, fark sıfır noktası olarak bulunacaktır. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Şimdi ilk sorumuzda yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun tanım kümesi bizden isteniyor. Şimdi yine x ekseni üzerinde fonksiyonun aldığı değerlere göre bakacağız. Fonksiyonumuz dikkat ederseniz birden başlayacak. Nereye kadar gidecek? ikiye kadar gidecek ve bu aralıkta tüm değerleri alıyor. Ama iki dahil değil. O halde bir küçük eşit x küçüktür iki olacak şekilde. Fonksiyonumuzun tanım kümesi bir virgül iki. birden kapalı, ikiden açık olacak şekilde tanım kümesini göstereceğiz. Tanım kümesi. Evet. Hemen sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. İkinci sorumuzda yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun yine tanım kümesi bizden isteniyor.
Şimdi iki noktasından dikkat ederseniz böyle sonsuza doğru gidiyor. Ok olduğuna göre bu böyle devam ediyor. Bir yerde bitmemiş. Hani noktayla kesmemişler. Sonsuza doğru gidiyor. Yani demek ki burada x'in alacağı, ileride alacağı değerlere karşılık muhakkak bir y değeri olacaktır. O halde şimdi verilen grafiğin x eksenine karşılık gelen bölümü dikkat ederseniz nereden başlayacak? Sıfırdan başlayacak ve sonsuza kadar devam edecek. O zaman sıfır virgül sonsuz bizim fonksiyonumuzun tanım kümesi olacak. Tanım kümesi. Neden? Çünkü sıfır değerine karşılık bir değer var. Bakın arada aldığımız tüm değerleri sağlıyor. Bu böyle sonsuza kadar gidiyor. X'in burada bir değerini aldığımız zaman bu böyle yukarı doğru devam ettiği için dolayısıyla x'in her değerine karşılık bir görüntüsü y değeri olacaktır. O halde bizden istenen tanım kümesi sıfır sonsuz açık aralığı şeklinde gösterilecektir. Hemen bu sorumuzu da alalım ekran görüntüsünü. Gelelim üçüncü örneğimize. Yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun tanım kümesini bulmamız isteniyor. Ee, şimdi eksi birden başlamıyor. Dikkat ederseniz bu böyle aşağıya doğru gidiyor. Yani böyle eksi sonsuza doğru, sol tarafa doğru devam ediyor. Ama burada da üçte sınırlanmış, aşağıya iniş yok. O halde verilen grafiğin x eksenine karşılık gelen görünümü eksi sonsuza kadar gittiği için eksi sonsuz virgül burada da üçe kadar sınırlı ve artık üç de dahil olduğu için eksi sonsuz virgül üç şeklinde tanımlanacak tanım kümesi. Evet, hep x ekseni üzerinde bakıyoruz. Tanım kümesi daima x ekseni üzerinden alınacak. Yani şu yukarıya değil, x eksenine bakıyoruz çocuklar. Grafiğimiz nereden başladı, nereye kadar devam etti? Buradaki değerlerimiz bu sonsuza kadar böyle devam ettiği için aşağıya doğru gidiyor. Dolayısıyla bu hep sola doğru gidecek. Sola doğru gitmesi demek bizim x eksenimizde negatif tarafa doğru değer alması demek x değerlerimizin. O zaman eksi sonsuzdan ta ki sınırımız olan üç noktasına kadar. Ekran görüntüsünü aldıysak bir sonraki soruya geçelim. Yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun tanım kümesini bulalım. Bakın yine burada sonsuza doğru gidiyor bu. Böyle devam ediyor ama bu burada sınırlı. O halde verilen grafiğin yine x eksenine karşılık bölümü eksi sonsuzdan başlayacak. Devam edecek. Bakın x değerleri işte eksi bir sıfır oldu. birde değeri var, ikide değeri var, üçte değeri var, dörtte var. En son dörtte var. dörtten sonra değer yok. Çünkü burada bitti. Peki dörtteki değeri içinde içi boş olduğuna göre dördü dahil etmeyeceğim. Eksi sonsuz virgül dört aralığı olarak çıkacak bizden istenen tanım kümesi. Hemen bunun da ekran görüntüsünü alalım.
Şimdi grafiği verilen fonksiyonun görüntü kümesinin bulunması. Yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun görüntü kümesini bulalım. Bu sefer görüntü kümesi y ekseni üzerindeki aldığı değerler. Yani üst sınırla alt sınır arasında, yani y en fazla kaç oluyormuş, en az kaç oluyormuş. Bu aralıkta tüm değerleri alıyor mu? Hani grafiğin içerisinde hiç boşluklar var mı? Onlara bakacağız. Ona göre değerlendireceğiz. Sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. Hemen çözüme geçelim. Şimdi görüntü kümesi bulunurken y değerlerini dikkate alacağız. O zaman verilen grafiğe göre y eksenine dikkate alırsak fx'imiz eksi dört ile dört aralığındadır. Bakın grafiğe bakalım. Eksi bir en küçük değer, dört de en büyük değere ulaşıyor. Bakın eksi bir ile dört. O zaman fx değerimiz eksi bir dahil ve dörtten küçük olan bütün değerleri sağlayacak. Buna göre fx fonksiyonunun görüntü kümesini eksi biri kapalı aralık, dördü ise açık aralık olarak göstereceğiz. Evet, bunu da alalım ekran görüntüsü olarak. İlk sorumuzda yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun bizden görüntü kümesini bulmamız isteniyor. Yine y ekseni üzerinde bakacağız çocuklar. Verilen grafiğin y eksenine karşılık gelen bölümü, dikkat ederseniz en az bir, en fazla da dört. Ama bir de dahil değil, dört de dahil değil. Neden? Çünkü içleri boş. Bakın burada değer almıyor, burada da değer almıyor. O zaman birden kaça kadar? dörde kadar. birden daha küçük değerlerde fonksiyonun bir değeri yok. dörtten daha büyük değerlerde de yok. O zaman bizden istenen görüntü kümesi ne olacakmış? bir virgül dört açık aralığı olarak bulunacakmış. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Yine yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun görüntü kümesi bizden isteniyor. Yine şekle bir bakalım. Y ekseni üzerinde en az eksi üç, en fazla da beş değerini alıyor. O zaman verilen grafiğin y eksenine karşılık gelen bölümü eksi üç bu sefer dahil ama beş dahil değil. Yani bir yarı açık, eksi üçten beşe kadar, eksi üçten kapalı, beş açık görüntü kümesini sağlayacak. Evet. Bunu da alalım.
Yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun görüntü kümesi yine bizden isteniyor. Yine y eksenine bakıyorum. En aşağıda eksi bir, en yukarıda sekiz değeri var. Eksi bir değeri bakın burada sürekli devam ediyor. Hani bu boşluk yok. O halde eksi bir en küçük değerimiz ve dahil. sekiz değeri ise içi boş olduğu için bu açık olarak gösterilecek. Demek ki eksi bir virgül sekiz aralığı, yarı açık aralık. Eksi bir kapalı, sekiz açık aralığı. Yine görüntü kümemiz. Evet. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz. Yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonunun görüntü kümesini bulalım. Y ekseni üzerinde en küçük değer eksi iki, en büyük değer bakın burada gidiyor. Bu sonsuza kadar gidiyor. O zaman yukarıda bilinen bir değer yok. Ama eksi iki bir kere kapalı çünkü burada değer alıyor. Ama yukarısı sonsuza kadar gittiği için eksi iki virgül sonsuz aralığı olarak gösterilecek. Evet, ekran görüntümüzü aldıysak bir başka tip soruya geçelim. Fx eşit sıfır denkleminin kökleri. Şimdi yeni bir örnek. Yukarıdaki şekilde fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri çizilmiş. Buna göre fx eşit sıfır ve gx eşit sıfır denklemlerinin gerçek sayılardaki çözüm kümelerini bulunuz diyor. Şimdi fx fonksiyonumuz şöyle bir eğri, gx fonksiyonumuz da eğri. Bunlar doğrusal değil, bakın eğri bunlar. Ama aldıkları işte e, eksi beş virgül sıfırda değer alıyor. Burada mesela eksi dörde eksi üçte değer alıyor. İşte eksi üçe sıfır, sıfıra iki, işte iki virgül üçte fx fonksiyonu değer alıyor. Aynı şekilde e, g fonksiyonu da öyle. Nedir? Eksi dörde beş noktası, işte sıfıra dört noktası. Bu da işte üç virgül sıfır noktası. Ya da işte ortak olduğu bir nokta var. iki virgül üç noktasında ikisi ortak gibi değerler alıyor. Ekran görüntümüzü alalım. Şimdi bununla ilgili bir açıklamamız. Ardından çözümümüze geçelim. Grafiğin varsa x eksenini kestiği noktalar fx eşit sıfır denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesidir. Yani x fonksiyonuna fonksiyonun sıfırı denir. X sayısına fonksiyonun sıfırı denir. Hemen bunu alalım, not alalım.
X eksenini kestiği noktalar. X eksenini kestiği noktalar. Hemen şöyle bir gösterelim bakın o hangi noktalar. Burası, burası, burası. Bakın x eksenini fonksiyonların kestiği noktalar. F fonksiyonunda x eksenini kestiği noktalar. Aynı şekilde g fonksiyonunda da x eksenini kestiği noktalar. Bunlara ne diyormuşuz? Bu x sayılarına fonksiyonun sıfırı adını vereceğiz. O halde çözüme geçelim. Şimdi A şıkkında grafiğe baktığınızda fx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktalar eksi beş ile eksi üç olduğunu gördünüz değil mi? Tekrardan gösteriyorum. Eksi beş ve eksi üç noktaları bakın burada görünüyor. Eksi beş ve eksi üç. Diğeri için de üç noktası g fonksiyonu için. Onu birazdan yapacağız. Şimdi f fonksiyonu eksi beş ile eksi üç. G için ise üç. Devam ediyorum şimdi oraya. O zaman fx eşit sıfır denkleminin çözüm kümesini sağlayan elemanlar eksi beş ile eksi üçtür. Bu A şıkkı. Fx eşit sıfır denklemini sağlayan. Peki gx eşit sıfır denklemini sağlayan yine grafiğe baktığımızda ne demiştik? O da üç demiştik. O halde bu denklemin çözüm kümesi de üç olacaktır. Gx eşit sıfır denkleminin. Hemen burayı not alalım. Gelelim ilk örneğimiz. Yukarıda y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx eşit sıfır denkleminin çözüm kümesindeki elemanların toplamı bizden isteniyor. Ha, fx eşit sıfır dediğine göre yine ne yapacağım? Ekseni kesen noktalar alacağım. Çözüm kümesini sağlayan değerler bunlar. Hangi değerlerde sağlıyor fx eşittir sıfırı? Eksi dört ve beşte sağlıyor. Bu ne anlama gelir? F eksi dört eşittir sıfır demektir. Ve aynı zamanda f beş eşittir sıfır demektir. Bunları yazabilirim. O zaman denklemin çözüm kümesi, bu denklemin çözüm kümesi eksi dört virgül beştir. E bizden istenen çözüm kümesindeki elemanların toplamı. Eksi dört ile beşin toplamını istiyor. Biri eksi biri artı. O zaman beşten dört çıktı. bir kalacaktır. Bizden istenen yanıt. Evet. Ekran görüntümüzü alalım. İkinci sorumuzda da yukarıda y eşittir fx eğrisinin ve y eşittir gx doğrusunun grafikleri verilmiş. Fx bir eğri, gx bir doğru. Buna göre fx eşit sıfır ve gx eşit sıfır denklemlerinin kökleri toplamı kaçtır diyor.
Bunun köklerinin toplamını bulacağız. Şimdi fx eşittir sıfır. Fx için bakalım. Fx'in kökleri eksi iki, üç ve beş. Bakın fx eşittir sıfır denklemini sağlayan f eksi iki eşittir sıfır, f üç eşittir sıfır ve f beş eşittir sıfır. Bunlar sağlıyor. Demek ki köklerimiz eksi iki, üç, beş. Bunları söyleyebilirim. Peki gx'e bakalım. Gx eşittir sıfırı sağlayan bir tek bir noktası. Öyle değil mi? G bir eşittir sıfır sağlıyor. O zaman buradan da bir geldi. O halde benden istenen eksi iki, üç, beş ve birin toplamı. Eksi iki, üç, beş ve birin toplamı. O da toplam yedi olarak bulunacak. Evet, hemen bunun da ekran görüntüsünü alalım. Şimdi yeni bir başlık. Fonksiyonların grafiklerinin eksenleri kestiği noktalar. Şimdi yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre grafiğin x eksenini kestiği noktaları bulun diyor ve grafiğin y eksenini kestiği noktaları bulun diyor. Zaten aşina olarak görüyoruz. X eksenini kestiği noktalar şunlar olacak. Y eksenini kestiği nokta da bu olacak değil mi? Hemen onları isterseniz şöyle renkli gösterelim. Şimdi yeşille gösterelim. X eksenini kestiği noktalar nelerdir? Eksi iki, bir ve dört. Tabii bunları e, biz ikililer şeklinde yazmamız gerekecek. Hani eksi iki, bir, dört bunlar aslında x değerleri. Hani nokta olarak istediği için biraz daha düzgün yazalım. Diyelim ki eksi iki virgül sıfır noktası birinci noktamız. İkinci noktamız bir virgül sıfır noktası ve üçüncü noktamız da dört virgül sıfır noktası. Hani şu mesela A noktası, bu B noktası, bu C noktası olsun. Demek ki A'nın koordinatları bu, B'nin koordinatları, bu da C'nin koordinatları. Öyle. Peki diğerini de onu da lacivertle şöyle gösterelim. O da şu olacaktır. O da D noktası olsun. D noktasının koordinatları sıfır virgül üç noktasıdır. O da Y eksenini kestiği noktalar. Sadece bir nokta. sıfır virgül üç noktası. Evet, sorumuzun e, ve cevabımızın ekran görüntüsünü alalım. Burada çözümü yaptık aslında. E, bir açıklamamız olacak. Önce bir not alacağımız bir açıklamamız var. Y eşit fx fonksiyonunun grafiği x eşit sıfır için y eksenini keser. Buna göre grafiğin y eksenini kestiği noktanın koordinatları sıfır virgül f sıfırdır. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği y eşittir sıfır için de x eksenini keser. Demek ki x'e sıfır verip y eksenini kestiği noktayı buluyorum. Y'ye sıfır verip de x eksenini kestiği noktayı buluyorum. Buna göre grafiğin x eksenini kestiği noktanın apsisi de fx eşit sıfır denkleminin kökleri olarak bulunacak.
Bu sayfamızın da ekran görüntüsünü alalım. Şimdi sorumuzu çözmüştük zaten. Bunları az önce verdik. Hani isterseniz ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ben üzerinde çözdüm zaten. Açıklama olsun diye çekmek isterseniz. Şimdi diğer soruya geleceğim. Yukarıdaki şekilde y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre grafiğin x eksenini kestiği noktaların koordinatlarını bulun diyor. E, x eksenini kestiği noktalar bakın bu, bu. Öyle değil mi? Yani y'ye sıfır değerini verdiğim zaman x'in aldığı değerler. O halde bu noktalar, işte ilk noktamız eksi üç virgül sıfır noktası ve ikinci noktada dört virgül sıfır noktası. Bakın x'leri eksi üç ile dört, y'leri ikisinin de sıfırdır. Eksi üç virgül sıfır x ekseninin üzerinde. dört virgül sıfır da yine x ekseni üzerinde. X ekseni üzerindeki bütün noktaların ikinci bileşenleri hep sıfır oluyordu. Tam tersi y ekseni üzerindeyse de o zaman x'leri sıfır, y'leri aldığı değer. Hemen bunun da ekran görüntüsünü alalım. Şimdi dersimizin son örneğine geleceğiz. Yukarıdaki şekilde y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre grafiğin eksenleri kestiği noktaların koordinatlarının toplamı bizden isteniyor. Eksenleri kestiği noktaların koordinatlarının toplamı. Şimdi bu noktaları teker teker yazacağız. X eksenini kestiği noktalar. Birinci noktamız eksi iki virgül sıfır. İkinci noktamız şöyle diyelim bir virgül sıfır. Üçüncü noktamız üç virgül sıfır. Bu x eksenini kestiği noktalar. X'i kesen. Peki y'yi kesen? O da bir tane. O da sıfır virgül iki. Y'yi kesen. Bizden bunların koordinatların toplamı isteniyor. Yani eksi iki, artı sıfır, artı bir, artı sıfır. Bakın bunu, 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 bu hepsini yazacağım. Artı üç, artı sıfır, sonra artı sıfır, artı iki. Artık sıfırları toplamama gerek yok. Eksi iki, artı iki bunlar gitti. bir, üç daha dört. O halde cevabım dört olarak bulundu. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizin sonuna geldik. Yine bir sonraki dersimizde grafiklerle ilgili örneklere devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.